Ya ben neler yaşıyorum ya? Dünyada adam kalmamış gibi gitmiş bir de o kızın abisiyle birlikte olmuş ve siz bunu benden sakladınız.
Ya ben de daha yeni öğrendim diyorum. Çimen'le konuştum, unutmasını söyledim, bitirmişti.
Niye kafasını kapatmış bu?
Ay Kıvılcım zaten çok kötüyüm, bağırıp durma.
Doğa bir de evli mi bu adam?
Evliymiş.
Ah ah.
Ya iki günde boşanacağını mı sanıyorsunuz? Ha? Allah'ım inanamıyorum ya. Benim kızım evli bir adamla imam nikahı kıymış. Salak, tam salak, kafasız.
Ya anne tamam, durumun kötü olduğunu biz de farkındayız ama Çimen'le konuşuruz, ikna ederiz.
Yok ben Ömer'i arayacağım. En azından bu insanları tanıyor. Bir şey der, bana bir yol gösterir.
Kıvılcım ne diyeceksin? Sen kızına laf geçirememişsin. Elin adamı nasıl geçirsin?
Anneciğim ne yapayım, ne yapabilirim? Elimden ne geliyorsa onu yapacağım. Oh.
Efendim canım.
Ömer.
Ne oldu Kıvılcım?
Çimen evlenmiş.
Ne?
Bu Fatih'in sevgilisi kız neydi onun adı? Görkem midir nedir? Onun abisiyle evlenmiş.
Kıvılcım ne diyorsun sen?
Hem de imam nikahı kıymış. Kafasına da takmış bir türban.
Allah Allah.
Ömer ben çok kötüyüm. Elim ayağım titriyor. Bana bir şey de ne olur. Sen bu insanları tanıyorsun. Bana bir yol göster, akıl ver.
Tamam hayatım sen sakin ol, birazdan yanında olacağım, tamam mı?
Gel hadi.
Çıkıyorum hemen. Allah Allah.
Baba nereye böyle ya?
Of sorma oğlum ya. Çimen evlenmiş.
Ne? Gökhan'la mı?
Senin haberin var mıydı?
Ya ben görüştüklerini biliyordum. Evlendin nereden bileyim ben?
Ulan nasıl iş ya? Ben senden bir bomba beklerken Çimen patlattı bombayı. Çıkıyorum ben.
Haber ver.
Tamam.
Aa.
Doğa, beni götürüp yatırır mısın? Başım kaldırınca başım dönecek.
Tamam gel.
Öyle hissediyorum.
Dikkat et.
Ay. Aman. Ay. Ay tamam. Dur ben koluna gireyim.
Gel.
Ay. Ay.
Dikkat et.
Ömer gelmiştir, açarım ben.
İyi misin hayatım?
Gel içeri.
Nasıl olmuş bu iş? Yani bu kadar olay olmuş, kimsenin haberi olmamış mı Kıvılcım?
Alev'le Doğa biliyormuş. Gerçi onlar da yeni öğrenmişler. Bizimki adamın evli olduğunu duyunca kızları açılmış işte.
İyi de Gökhan denen adam hala evli değil mi?
İmam nikahı kıymış. İnanamıyorum böyle zihniyetlere hala. Ya resmi nikahı olanların imam nikahı kıymaması lazım.
Hayatım onun da kolayı var. 3 kere boş ol dese halloluyor.
Ne diyorsun Ömer Allah aşkına? 3 kere boş ol ne demek ya? Burası Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti. Ya ben niye sürekli bunlarla sınanıyorum? Sen bu aileyi tanıyor muydun?
Yani tanıyorum, tanıyordum, iş yapıyorduk beraber. Sen o gece mekanı basınca Alev konusu falan bunlar böyle her şeyi bıraktılar. Vazgeçtiler her şeyden yani. Tutucu bir aile bu.
Evet belli, çok tutucu.
Öfkelenmekte haklısın Kıvılcım. Ne diyeyim?
Ömer benim kızım karşıma geçmiş evlendim diyor. Ya kendini evli sanıyor salak. Ya delireceğim, adam bunu zorla kapatmış.
Hallolmayacak bir şey yok Kıvılcım. Hemen karaları bağlama bu şekilde.
Yani çimenden böyle bir darbe yiyeceğim asla aklıma gelmezdi.
Konu çocuklar olunca insan biraz daha hassas oluyor, normal.
Nasıl olacak Ömer? Bana bir yol göster ne olur. Sen de Metehan'la sorun yaşadığın dönemde delirdin, sakin kalamadın ki.
Hayatım bak haklı olabilirsin. Ama bu konunun muhatabı ne benim ailem, ne başkaları. Yani öfkeni lütfen dışarıya yansıtma. Burada konunun muhatabı Çimen ve Gökhan. Ya etrafına bu şekilde bağırarak bir şey halledemezsin. Haklıyken haksız duruma düşersin. Lütfen biraz daha sakin olmaya çalış.
Evet kusura bakma, doğru söylüyorsun. Sinirlenince gözüm hiçbir şey görmedi.
Anlıyorum seni. Yani bu ufak bir olay değil.
Senin de kafanı şişirdim, kusura bakma.
Olur mu öyle şey hayatım ya? Biz bir aileyiz. İstediğin kadar kafamı şişirebilirsin.
Sen olmasan ben ne yapardım?
Ya sen olmasan ben ne yapardım?
Alev'in de çok üstüne gittim, kırdım onu. Sinirlenince herkesi kırdım döktüm.
Normal. Yani öfke anında bunlar söylenebiliyor maalesef. Sıkma canını. Ben şimdi kalkayım. Sabah ayık kafayla bir daha düşünürüz her şeyi. Daha sağlıklı karar veririz. Sen de yat biraz dinlen, olur mu?
Uyuyabilirsem tabii.
Beni düşün, uyursun. Hadi kalktım ben. Daha fazla sıkma kendini. Bir şey olursa da haberleşiriz. Üzülmek yok hayatım, değil mi? Bir şekilde aşacağız beraber.
Umarım Ömer. Teşekkür ederim.
Bir şey değil hadi. Bir şey olursa ara beni, tamam mı?
Ne olur aklını başına topla Çimen, ne olur.